Yeniden merhaba arkadaşlar. otuz bir Ekim bir kolektif açılımla yine beraberiz. Herkese iyi günler diliyorum. Evet. Kolektif bir açılımla tekrar karşınızdayım. Uyanlar alsın arkadaşlar. Evet. Çok e, muhabbetli, güzel yollar açılmış. E, gidişli dönüşlü çok da güzel yollarınız açılmış. E, birisine de pat diye gideceksiniz. Yani evde otururken birden davet mi alacaksınız, çağrılacak mısınız, gelip mi alacaklar? Pat diye gidilecek bir yol. Tertemiz ve aydınlık. Evet. Şöyle içini genel anlamda göstereyim. O, dibindeki aydınlık direkt gözüme çarptı arkadaşlar. Çok sevindim. Evet, şuradan başlayalım falımıza. Evet. Beklenen bir haber sonunda geliyor. Arkadaşlar, birinin hasretle beklediği, yollarına gözle baktığı ve birinin getireceği, artık hani telefonla da gelebilir ama yani böyle sabırsızlıkla beklediği haberi kendi istediği şekilde, olumlu bir şekilde geliyor. Evet. Haneye ay doğmuş. Onu yorumlamak istiyorum. Ee, içinde bulunduğunuz maddi manevi sıkıntılarınıza biraz olsun alan açılıyor. Güzellikler geliyor. Aydınlıklar geliyor arkadaşlar. İnşallah Rabbim kimseyi darda zorda koymasın. Sıkıntılarınızı atıp selamete çıkacaksınız. Evet. Sizin için hararetli bir dönem başlıyor fakat karşılığını alacaksınız. Biraz yorulacaksınız ama karşılığını da alacaksınız arkadaşlar. E, temponuz yüksek bir çalışma e, dönemi içerisine gireceksiniz. Evet. Burada küçük bir aslan figürümüz var ama küçücük. Aslan, koç, yay, e, ateş burçlarıyla alakalı konuşacağım. Su, e, su kenarında onların en çok enerjilerinin yükseldiği yer su kenarıdır arkadaşlar. Ve oradaki duaları da çok makbul olur. Bugünlerde eğer daralan, sıkılan arkadaşlarımız varsa su kenarına gidip orada dualarını etsinler. Meditasyonlarını veya derin derin nefes çalışmalarını orada yapsınlar. Ve sonuç bulacaklar, karşılığını alacaklar arkadaşlar. Evet.
Burada küçük bir yılanımız aşağı doğru akıyor. Toprağa doğru akıyor. Yani yüze, yüzeysel yüzeyden aşağı. Bir düşmanınızı alt etmişsiniz. Geri çekiliyor. Daha doğrusu size zarar vermek için her yolu denemiş ama artık diyor ki yani e, elimden geleni yaptım, yaklaşamıyorum, olmuyor. Geri çekiliyor arkadaşlar inşallah. Allah tamamen e, hayatınızdan çıkartsın. Hiçbir şekilde yanaşamasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok güzel kapınız var ve bu kapıdan biri girmek istiyor burada. Bu kapıya, hanenize biri girmek istiyor, dahil olmak istiyor. Eğer dört kişilik bir aileyseniz bu beşinci kişi girmek istiyor. Beşinci de ya damat arkadaşlar ya gelin. Bu e, hayatınıza dahil olacak kişi. E, o kadar güzel bir küçük deveniz var ki anlatamam. Deve hem uzun yolları hem de çok kısmeti gösterir. Yalnız devemiz, bebek devemiz e, falın henüz altında olsun, oluşmuş ya, sonuçta gelecek. Bugün değilse yarın bu e, güzel haber gelecek. Evet. Şurada bir kargaşa, bir sıkıntı içerisinde olan birileri var. Çok küçük bir şey. E, bu kafa karışıklığı da olabilir diye yorumlayacağım şimdi. Evet, size hizmet etmeyen duygu ve düşünceleri serbest bırakın arkadaşlar. Üzerinizdeki yükleri atın ve sıkıntılardan Allah aydınlıklara çıkartıyor. Bakın çevirdikçe aydınlık geliyor. Evet. Ellerini açmış dua eden bir arkadaşımız var burada. Duaları karşılık buluyor inşallah. Arkadaşlar burada birisi de diyor ki ben dua ediyorum ediyorum olmuyor. Ee, tamam, belki de bu duanız bu, bu, bu yıl olmuyor. Belki seneye olacak, öbür seneye olacak. Şu an vakti saati değil ama olacak. Çünkü önünüz yolunuz açık ve aydınlık. Bu yıl değilse üniversite sınavı seneye kazanacaksın. Üzülme. Kucağında bir e, demet gül veya gül diye yorumlayayım, çiçek taşıyan biri var. Hayatında mutluluğu bulacak, sevecek, sevilecek inşallah. Yüzü gülecek bu arkadaşımızın da. bir, iki, üç, dört, beş. beş katlı bir apartmanın üçüncü veya ikinci katı. İkinci katı sanırım. İkinci kat, evet, ikinci de eminim. Ee, ikinci katından ev alacak olan arkadaşlarımız var. İnşallah hayırlı da uğurlu gelecek inşallah. Hakkınızda her şeyin en güzeli olsun. Evet.
Burada umudunu kaybetmiş, artık bebek çalışması yapmaktan sıkılmış, yorulmuş bir arkadaşımız. Bunun da e, küçük bir e, bebek sahibi olacak. Ama artık bu oluşuyor. Yani bugün yarın artık kendisi bu haberi alacak. Önce kendisi alacak bu haberi. Çevresine daha verme durumu yok. Önce kendisi alacağı haberi görülüyor. Evet, önü de sonuna kadar aydınlık. Küçük de bir e, para girişi var. Bu bir hediye de olabilir. Ben hediye olarak yorumlayacağım arkadaşlar. Ama bayağı da büyük bir kutu. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, en, en çok yüzümü güldüren şu aydınlık arkadaşlar. Ve de e, sürekli falın e, dibindeki öbeklenmiş sıkıntı gidiyor diyorum ya. Bayağı bir e, falın kenarına yaklaşmış, artık gitmemesi için hiçbir sebep kalmamış. Umarım hayatınızı tamamen terk edip gidecek. Evet. Hiç su yok. Evet. Heh, küçük bir su aktı. Evet. Tarihi eser gibi eski zaman böyle cami kapıları olur ya arkadaşlar. Aynı onun gibi bir bize bir aydınlık açtı bu e, falımız. Tarihi eserler, sanki böyle birileri geziye gitmiş, tarihi eser geziyorlar ve de orada alışveriş yapıyorlar. Evet, bu bir e, ziyaret veya cami kapısı arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkes çabalıyor, dualar ediyor arkadaşlar. Evet. Bir daha ya bu e, fincan altını kullanmayayım. Renkler e, beni yanıltıyor. Fincanın kendi altını kullanayım dedim. Onda da çok belli olmuyor. Çünkü desen, desenli olduğu için. Evet. Burada çok nazlı bir arkadaşımız var. Ee, daha böyle değmeden bağırıyor. Ee, çok hasta değil ama biraz da numara yapıyor. <laughs> O da iyileşiyor. Zaten rahatsız, doğru dürüst bir rahatsızlığı da yok zaten. Ama iyileşiyor. Biraz numaradan yapıyor. Çünkü altı da aydınlık, üstü de aydınlık, sadece uzanıyor. Aç, aydınlığa çıkıyor arkadaşlar. Evet. Aynı zamanda burada bir kurban yatıyor. İnşallah Rabbim herkesin dileğini, arzusunu nasip etsin de herkes dileğini yerine getirsin. Aydınlık olsun. Kahve falımızı burada son, sonlandırayım arkadaşlar. Evet.
Bir de size üç tane anın enerjisiyle alakalı tarotumuzu çekmek istiyorum. Evet. Bir de. Harika. Anın enerjisi, günün enerjisi diye çekeyim. Niyet edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, ailenizle ilgili çok büyük endişeleriniz var. Yani onlardan birine bir şey olur diye çok büyük bir korku, endişe içerisindesiniz. Ve aynı zamanda büyük bir koruma içerisindesiniz. Çünkü kendinizi temiz tutuyorsunuz. Kimseyle işiniz yok. Ee, akıllı kişi işiyle, deli kişiyle uğraşır ya. Siz işiyle, gücüyle uğraşan insanlarsınız. Ve bunun için Allah tarafından korunuyorsunuz, görülüp gözetiyorsunuz. Arkadaşlar, meleklerden yardım isteyeceksiniz. Baş melek Cebrail burada diyor ki ben Allah'ın izniyle dualarınıza icabet edip yanınızdayım diyor. Arkadaşlar, meleklerden yardım isteyebiliriz. Fakat şöyle, Allah'ım bize katından yardımcı gönder. Önce Allah'tan isteyeceğiz o meleğin gelmesini. Öyle gelecek arkadaşlar. Yoksa da direkt e, Mikail bana gel bu işimi yap, böyle bir şey değil. Yine sahibimiz Allah ve önce Allah'tan isteyeceğiz. Katından yardımcı olarak meleklerden dua yardımcı olmalarını dileyeceğiz, isteyeceğiz ve yerine gelecek inşallah. Evet. Büyük umut kapıları, büyük güzellikler istediğimiz Allah herkese istediği ve ihtiyacı olan kapıyı açsın arkadaşlar. Bu da diyor ki içinde bulunduğunuz duruma ihtiyacınız olan kapı açılacak diyor. Bebek isteyene bebek olsun. Evet, iş isteyene iş olsun inşallah arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.